Genel şöyle herkesi de şöyle bir sınıfı da al mutlaka.
Hı hı.
Çekimlerde hiç sınıfı almıyorsun genel.
Evet.
O çok sıkıntı. Hakikaten de buradaki help'inde diyor ki MicroPro Exe'den sonra parametre olarak LED'ler hepsini okuyor. Dirençleri de okuyor.
Sayfa kaça kadar hocam?
Ben şimdi söylüyorum sayfa kaça kadar. Yani şimdi burada mesela status portu var. Sayfa 15'teki status. Evet. Şimdi sıra... Evet. Tamam. Şimdi herkes bir şey yapsın, durdursun. Durdursun. Herkes durdursun. Heh, tamam. Şimdi bakın. Aygıtımızı seçtik. Dedik ki port B'ye giriş olarak ayarlıyoruz. Tamam, bunu biliyorsunuz. Port B'ye de giriş. Port B'yi adım motorları herkes bir çevirsin. Adım motoru çekiyoruz zaten. Şey değil.
Sayfa var mı o şeyde yine? Ben o yüzden aldım yani. 4'ten sonra ne geliyor diye.
Tamam ha. LED'leri çekiyorsun biliyorum.
4'ten B'ye.
Şey, ben söyleyeyim size. 4'ten sonra 8,
Siz nasıl hocam biliyorsunuz buyurun. 4'ten sonra
Yeni sayfadayız. Zaten 8, 4, 2, 1 diye.
16, 2 36,
Öyle mi?
Cam.
Ha, o zaman.
32, 64, 128'e
Cam nerede?
Orada
kadar. 128 8.
Abi içeriden bir tane tornavida getirsene.
yakıyor.
Ufak şunu
tornavida da var bende ya.
256'ya kadar gidiyor mu acaba?
O da mı var?
Pense falan var ya.
255 8'ini birden yakıyor.
Tamam.
Ha, 8 bitti. Şeyle bitiyor.
Tornavida
128'e bitiyor.
128 8.
Yok, hiç gerek yok oraya.
yakıyor sadece.
Anladım. Anladım.
Ya mesela 128 artı 64.
Mesela şu uygulamayı bir gel bak. Çek abi uygulamayı.
Bir ikinci kareden başlıyor.
İkinci kareden başlar çünkü başına bir boşluk bırakıyorsunuz o yüzden.
Bir tane boşluk var ya, ondan sonra
Ha.
Bakın.
bunların içinde
Yaklaş buna. Çok güzel olmuş bu. Bu daha mantıklı.
Evet.
Tamam mı?
O zaman buna gel.
Deneyelim mesela. Siz de silin yazdığınızı. Tamam, çok güzel. Silin. Hı. <laughs> Hızı yapıyor ama.
O sırada ledleri de yakarsanız motorun hızını değiştirince ledin parlaklığı da değişiyor.
Evet, şu değil mi? Açalım.
Öyle mi? Açalım mı ledleri?
Evet. Bakın ledlere.
Parlaklığı değişiyor ledin.
Evet, motoru kısın. Sesini kısın diyorum yani. Şeyini kısın, iyice yavaşlat. Bakın ledin kırpışmasından motorun yavaşladığını burada görebiliyorsunuz. Tamam. Da çeksene beni. Şöyle iyice gir abi. Yaklaş yaklaş ha. Çok güzel.
Ses yapıyor.
Ha?
Ses olması için değil mi?
Evet.
Evet ha.
Şimdi böyle buna çarptıkça olur mu acaba? İleri, geri, sol ve sağ şeklinde. Şu notebook'tan da klavyeye bastıklarımı çek. Şuraya. Onları da çek ki. Evet. Sağa basıyorum. Sağ, sol, ileri ve geri şeklinde. Böyle yapabiliyoruz. Yere koyuyorum yine. Evet. Doğru yaklaş. Yaklaş, yaklaş, yaklaş.
Hocam şimdi bu 99'a kadar sayıyor değil mi?
Tamam. Uzaklaş. Şöyle genel bir sınıf falan
99'a kadar.
Bir şey koyun oraya.
bakalım.
If sayaç 100 ise sıfırla koyun. Hop dönsün, tekrar baştan saysın.
Evet.
Buralar olur. Evet. Bir daha döneyim. Şimdi bakın çok kısa bir anlatıyorum.
Evet.
Herkes bir dakika geliyorum. Şuraya bir bakın. Bir saniye. Şunu bir bitireyim. Bakın şurada farklı bir şey yaptık çünkü. Bunu bir anlamanız lazım ne olduğunu. Delay burada kullanamadık değil mi? Delay kullanırsak ne oluyor?